Merhaba, bugün çok ama çok önemli bir konudan bahsedeceğim. Seboreik dermatit, yani halk arasında bilinen adıyla yağlı egzama. Eğer siz de kaşıntıdan, kızarıklıktan, saçınızdaki bitmeyen kepekten bıktıysanız bu video tam size göre. Evet, doktorların verdiği kremler, şampuanlar bir yere kadar işe yarıyor. Ama bu hastalıkla gerçekten baş etmek istiyorsak yaşam tarzımızı değiştirmemiz gerekiyor. Çünkü seboreik dermatit sadece cilt yüzeyindeki bir sorun değil, vücudumuzun içeriden verdiği bir sinyal. Şekeri bırakmak en büyük adım. İlk olarak şunu net söylemeliyim. Şeker bu hastalığın benzini gibi. Ağzımıza attığımız her şekerli gıda, ister tatlı olsun ister asitli içecek, ciltteki mantarları besliyor ve çoğalmalarına zemin hazırlıyor. Biliyor musunuz? Vücudumuzda doğal olarak bulunan Malassezia mantarı şekerle beslendiğinde kontrolden çıkıyor. Bu da ne demek? Kaşıntı, kızarıklık, pullanma, yani tüm kabus geri geliyor. Beyaz ekmek. Gizli şeker bombası. Şimdi gelelim en masum sandığımız ama en tehlikeli olan şeye: beyaz ekmek. Unutmayın, beyaz un vücuda girdiğinde hızla şekere dönüşür. Yani bir dilim beyaz ekmek yediğinizde aslında şeker yemiş oluyorsunuz. Mümkünse tam buğday ekmeğine geçin. Daha da iyisi ekmek tüketimini en aza indirin. Ambalajlı gıdalar sessiz düşman. Bir de şu paketli yiyecekler var ya, o cipsler, hazır kekler, şekerli yoğurtlar, krakerler. Hepsinde katkı maddeleri, koruyucular ve bolca gizli şeker var. Bunları hayatınızdan çıkarın. Kesinlikle. İçeriğini bilmediğiniz her şey vücudunuzda iltihabı tetikleyebilir. Uyku düzeni cildin doğal ilacı ve geldik belki de en az konuşulan ama en etkili noktaya: uyku. Gece 11'den sonra hala uyanıksanız bilin ki vücudunuz kendini yenileyemiyor. Karaciğeriniz detoks yapamıyor, bağışıklığınız toparlanamıyor. Bu da direkt cildinize yansıyor. Kısacası gece 23'te önce uyuyun, en az 7-8 saat uyuyun, her gün aynı saatte yatıp kalkmaya çalışın. Bu kadar basit gibi görünse de seboreik dermatiti kontrol altına almak için bu en güçlü silahlarımızdan biri. Ben yıllarca sadece kremle geçecek sandım. Ama geçmedi. Gerçek değişim şekerden, beyaz undan, paketli gıdalardan uzak durmaya ve uyku düzenimi düzeltmeye başladığımda geldi. Sen de dene. Sadece cildin değil, tüm vücudun sana teşekkür edecek. Unutma, iyileşme dışarıdan değil, içeriden başlar. Eğer vücudun içeride sürekli bir savaş veriyorsa dışarıdan süreceğin hiçbir krem bu savaşı kazanamaz. Şeker bu savaşta düşmanı beslemek gibidir. Her yediğin şekerli yiyecek ciltteki iltihaplanmayı körükler, mantarları güçlendirir. Tatlıya düşkün olabilirsin ama bu hastalıkla baş etmek istiyorsan şekere gerçekten veda etmelisin. Beyaz ekmek ise gizli bir tuzak gibidir. Her lokmasında kan şekerin fırlar, bağırsakların bozulur ve cildin hemen tepki verir. Ne kadar az tüketirsen cildin o kadar rahat eder. Uyku düzenin bozuksa hiçbir tedavi tam anlamıyla işe yaramaz. Gece uykusu bedenin kendini onardığı zaman dilimidir. Bu saatlerde uyanık olmak, vücudu savunmasız bırakmak cilde de ben ilgilenmiyorum demektir. Gece 11'den önce yatmayı bir kural haline getir. İlk haftalarda zor olabilir ama sabırla devam edersen hem ruhun hem cildin yenilendiğini göreceksin.
Ve son olarak paketli gıdalar. Üzerinde doğal yazıyor olabilir, şekersiz deniyor olabilir ama ambalajlı her ürün içeriğindeki katkı maddeleriyle bağışıklığı yavaşça yıpratır. Bu hastalık bağışıklık sistemini ilgilendirir. Ne kadar sade, katkısız, taze beslenirsen cildin o kadar sakinleşir. Tüm bunlara dikkat ettiğinde göreceksin ki bu hastalık ya büyük ölçüde hafifleyecek ya da tamamen geçecek. Bu bir efsane değil, bu bir gerçek. Kendi cildini yeniden tanıyacak, aynaya baktığında artık o kızarıklığı, o kepekleri, o kaşıntıyı görmeyeceksin. Çünkü sen hastalığa değil, sağlığa yatırım yapacaksın.